Selamlar herkese dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir tahmin videosuyla daha bir aradayız. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Başta sağlığınız ve sıhhatiniz olmak üzere umarım birçok şey yolunda ve düzgün şekilde ilerliyordur değerli dostlar. Umarım bu şekilde e, devam ediyordur hayatınız. Bugün günlerden dört Kasım Cuma değerli dostlar. dört Kasım Cuma. Cuma'mızın da tüm Müslüman alemine e, şans, huzur, bolluk, bereketlik getirmesini diliyorum. Cumamız mübarek olsun. Kıldığımız namazlar, ettiğimiz dualar kabul olsun inşallah değerli dostlar. Ee, bugün herkese açık olarak Bursa tahmini sunacağım değerli dostlar. Bu videoda herkese açık olarak e, Bursa tahminini sunacağım. E, şunu söyleyeyim en başında. E, akşam da İstanbul var. Gerçekten bugün e, çok güzel koşular var. Gerek akşam İstanbul'da olsun, gündüz Bursa'da olsun. E, Bursa'da hele şey koşusu var bugün. E, Uludağ koşusu var. Halis Karataş, Özcan Yıldırım e, hepsi gelmiş bugün Bursa'ya. E, güzel koşular var gerçekten. Ben de bu fırsatı kaçırmadım. Hemen video çekeyim dedim. E, herkese açık olarak Bursa tahminlerini sunacağım değerli dostlar. Güzel kuponlar hazırladım sizler için. E, sağdan soldan duyum aldık. Onları da yazdık kuponlarımıza. E, güzel bir altılı ganyan kuponlarını çıkardık. Umarım beğenirsiniz şimdiden. E, beğen, e, beğenin inşallah. Beğenmeniz için heyecanlıyım gerçekten. Umarım beğenirsiniz değerli dostlar. Ben şimdi böyle video açılışına şey söylüyorum ya mesela cuma günleri video çekerken. İşte e, cumamız mübarek olsun e, diyorum. Bazıları şey diyor bana mesela. Ya at yarışı sunuyorsun kardeşim burada. At yarışı işte e, sunup da cumamız mübarek olsun denir mi? Ya kardeşim ne yapayım ben burada at yarışı sunuyorum diye veya at yarışı oynuyorum diye Müslümanlıktan mı çıkıyorum? Yo. Yani böyle bir şey varsa arkadaşlar yorumlara yazın lütfen. Hani at yarışı oynayan e, dinden çıkıyorsa, Müslümanlıktan çıkıyorsa tövbe haşa e, yorumlara yazın. Bilelim yani. Bazıları bana böyle söylüyor. Sinirim bozuyor gerçekten. E, yani ne yapacağız? Hani at yarışı oynuyoruz diye tövbe haşa yani Allah'la aramızı kötü mü tutacağız? Tövbe estağfurullah yani. Ağzımdan neler çıkıyor akşam akşam yani. Hiç olmaması gereken şeyler değerli dostlar. E, bu yüzden hani bu, bu fikire sahip olanları da gerçekten anlayamıyorum. Yani e, biz at yarışı oynuyorsak veya ben burada at yarışı sunuyorsam e, keyif aldığım için e, veyahut da şöyle söyleyeyim, e, insanlarla aram e, burada e, bir nebze olsun böyle bir arkadaş ortamı gibi olduğu için yani bu yüzden ben video çekiyorum. İki yıldan beri de video çekiyorum yani hiç böyle bir şey gö- duymadım, görmedim. Neyse, herkesin fikri kendine değerli dostlar. Videomuzu beğenin e, ve kanalımıza da abone olun ki bu tarz videoların devamı gelsin. Herkese açık tahminlerin devamı gelsin değerli dostlar. Lütfen desteğinizi gösterin. Desteğinizi nasıl göstereceksiniz? Beğeneceksiniz videoyu, abone olacaksınız kanala. Bu şekilde desteğinizi göstermiş olacaksınız ve ben diyeceğim ki evet ya bana destek veriyorlar, ben de herkese açık olarak video çekeyim. Her, her gün çekeyim. Bana bunu söyleyin değerli dostlar. Bana bunu belli edin. Gerisi bende zaten, gerisine karışmayın.
Şimdi e, Bursa'da birinci altılı ganyan ve ikinci altılı ganyan toplam dokuz koşulu bir yarış programı bizleri bekliyor. Akşam İstanbul tahminleri için onu da söyleyeyim. Ondan sonra Bursa tahminine geçelim değerli dostlar. İstanbul tahminlerini WhatsApp grubumuza paylaşacağız. İstanbul tahminlerini bizden almak istiyorsanız WhatsApp grubumuza katılabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz elli iki sekiz yüz yetmiş bir sıfır beş yetmiş sekiz beş yüz elli iki sekiz yüz yetmiş bir sıfır beş yetmiş sekiz beş yüz elli iki sekiz yüz yetmiş bir sıfır beş yetmiş sekiz. WhatsApp grubu telefon numaramız budur değerli dostlar. Sadece WhatsApp'tan mesaj yollayabiliyorsunuz bu telefon numarasına. Yani normale kapalı bir telefon numarası aslında bu. Normalden arayamazsınız. Ee, İstanbul tahminlerini almak için bizlere WhatsApp üzerinden mesaj gönderebilirsiniz değerli dostlar. İstanbul tahmini almak istiyorsanız WhatsApp grubumuza hepinizi bekliyoruz. Üyelik ücretimiz de bir ay boyunca yetmiş beş T L değerli dostlar. Bir aylık üyelik ücretimiz yetmiş beş T L. İstanbul tahminini de WhatsApp'tan yayınlayacağız. Sakın kaçırmayın. İstanbul tahminleri için de mutlaka WhatsApp grubumuza katılın değerli dostlar, değerli dinleyiciler. Şimdi herkes açık olarak Bursa tahminine geçiyorum. Bursa'da birinci altılı ganyan şartlı dört yarışla başlıyor. Birinci koşudan saat on üç otuzda start veriliyor. Dişileri izleyeceğiz. üç ve yukarı İngilizler iki bin iki yüzde çim pistte koşacaklar. Sizlere burada uzun mesafeyi seven iki safkanı önereceğim. İkisinin de üzerinde bugün için çok iyi jokeyleri var. İlk şans vereceğim isim iki numaralı Medikan isimli safkan oldu. Mustafa Çiçek idaresindeki safkan son yarışında yaptığı üçüncülüğü beni çok etkiledi ve uzuna yatkın olan iki numaralı Medikan bugün bu koşuyu kazanmaya çok yakın değerli dostlar. Sevdiği pist ve mesafede fotoyu önde geçebilir. Tabii ki çok ciddi bir rakibi var. Benim de ikinci ve son şans vereceğim isim oldu aynı zamanda. Kim bu isim? altı numaralı Hidden Moneys isimli safkan oldu. Jockey'i Halis Karataş'la Kurt ekürüsünü temsil eden Hidden Moneys altı numaralı safkanında son iki yarışının maşallahı var. Son iki yarışında Bursa'da koştu bu safkan. İkisinden de güzel dereceler elde etti. Birinde birinci oldu. Diğerinde de son koşusunda ikincilik yaptı. İkisi de uzun mesafede ve ikisi de Bursa'da çim pistteydi. Bugün de üzerinde şampiyon var. Halis Karataş var. Sihirbaz var. Ee, bugün de fotoyu önde geçebilir şampiyon jokeyi Halis Karataş idaresinde. iki altı şeklinde ayrımsız yazarak bu iki safkanı geçiyoruz. Bursa'da birinci altılı ganyan ikinci ayağı olan şartlı dört yarışa dört ve yukarı Araplar bin sekiz yüz metre mesafede kum pistte koşacaklar. Sizlere burada toplam üç safkan önereceğim. üç safkan burası için yeterli, e, bu koşu için. üç safkanın da form durumu yüksek. İlk şans vereceğim isim bu grubunda üstünde performans sergileyen bir numaralı Bestekar isimli safkan oldu. Öz Haber temsilcisi Mürsel Kayış idaresindeki apranti kardeşimiz de koşacak. Bestekar e, seksen sekiz günlük bir ara, aradan dönüyor değerli dostlar. Yaklaşık üç ay bir ara verdi. e, üç aylık aradan sonra Bugün Safkan'ı e, sahada göreceğiz. Bestekar'ı zaten sevdiği pist ve mesafede, sevdiği şehir Bursa'da bugün için koşuyor. Bestekar eğer bir e, sorunu yoksa sağlık açısından, e, arızası yoksa e, bugün için bu koşuyu kazanmaya çok yakın. Kaldığı yerden Bestekar devam edebilir sevdiği pist ve mesafede. İkinci şans vereceğim isimse bu tip mesafelerde, yani uzun mesafeye yatkın koşularda her zaman boy gösterecek olan üç numaralı Tahir Baba. Mustafa Çiçek dersindeki Tahir Baba'nın e, son üç yarışını baz aldığımız zaman gerçekten fena yarışları yok. Son üç yarışında ben beğendim Safkan'ın e, ve sondan bir önceki yarışını yaptığı birinciliği benim gayet hoşuma gitti. Bugün içinde bu grupta e, Tahir Baba sevdiği pist ve mesafede yine sevdiği jokey Mustafa Çiçek'le fotoyu önde görebilir. Üçüncü ve son şans vereceğim isimse uzun mesafeyi seven beş numaralı Cevherizade isimli safkan oldu. Jockey Kadir Tokaçoğlu dersindeki Cevherizade'yi de bugün için fotoyu önüne geçerken görebiliriz. Son yarışında çim pistte koştu fakat güzel bir üçüncülük yaptı. E, Safkan'ın ben form durumunun çok yüksek seviyede olduğunu düşünüyorum. E, son yarışları bunu gösteriyor. Bugün için de sevdiği pist ve mesafede beş numaralı Cevherizade'de Kadir Tokaçoğlu inatçı jockey ile fotoyu önde geçebilir. bir, üç, beş şeklinde toplam üç safkan yazarak geçiyoruz. Bursa'da e, birinci altılı ganyanın üçüncü ayağına, aynı zamanda yedili plase ve birinci üçlü ganyanın da başlangıç ayağındayız dostlar. Şartlı dört yarış, iki yaşlı İngilizler bin beş yüzde çim pistte koşacaklar. Sizlere burada iki safkan önereceğim. İki safkanın da e, son yarışları birinci, daha doğrusu iki safkan da yarış hayatına kazanarak başladı ve bu iki güç bugün için e, birbirine geçmeye çalışacak. Bence ikisinin dışına çıkmayacak. Hatta bu ikili e, önereceğim iki safkan fotoyu birinci ve ikinci olarak geçebilirler. Kim bu iki isim? İlk olarak bir numaralı Big Hill isimli safkan oldu. E, Mustafa Çiçek dersindeki safkan Soyupak ekürüsüne ait olan Big Hill isimli safkan ilk yarışında fotoyu önde geçmişti. E, ve çok da güzel bir galibiyete imza atmıştı ilk yarışında bir numaralı Big Hill. E, ben son ilk yarışında izlemiştim safkanı ve çok beğenmiştim. Zaten e, Bursa'da start aldı ilk yarışını ve bin dört yüzde e, Mustafa Çiçek de yine bugünkü jokey ile fotoyu e, çok rahat bir şekilde rakiplerine avans vermeden geçmişti. E, bugün için de mesafe yüz metre uzamış. Big Hill bugün için koşuyu kazanmaya çok yakın. İkinci ve son şans vereceğim isimse şampiyon Greystorm'un temsilcisi iki numaralı Notable isimli safkan oldu. Jokey'i Halis Karataş idaresindeki safkan ilk startını Bursa'da bin dört yüzde Sinan Gülen yüzlerle kazanmış değerli dostlar. Ve ilk yarışında İyi koşmuştu. Üzerindeki e, jokeyine rağmen e, iyi koşmuştu ve ben beğenmiştim gerçekten. Daha doğrusu şöyle düzelteyim hemen. Üzerindeki aprantisine rağmen Notable ilk yarışında e, Kurtel ekürlerini geride bırakarak o günkü, o günün favorileri olan Kurtel ekürlerini geçerek boyun farkıyla yarışı kazanmıştı. İlk yarışında beni etkileyen safkan iki numaralı Notable bugün için şampiyon jokey Halis Karataş'la bir başka koşacaktır diyorum ben. Ee, bir mi iki mi? Bunu yarın için izleyip göreceğiz. Ama bir ve iki numaralı safkandan dışına çıkma ihtimali ben hiç görmüyorum değerli dostlar. Bu iki safkan bu gruptan çok gömlek olarak çok üstün seviyede. Yani üç dört gömlek üstün bu iki safkan bu gruptan. Ee, diğer rakiplerine şans bile vermezler. Ya bir numaralı Big Hill kazanır ya da iki numaralı Notable kazanır bu yarışı. Biz ayrımsız şekilde bir iki yazarak geçiyoruz Bursa'da birinci altılı gayrının dördüncü ayağına, aynı zamanda ikinci altılı gayrının ise ilk ayağına geçmiş bulunmaktayız değerli dinleyiciler. Handikap on yedi yarış, üç ve yukarı İngilizler bin sekiz yüz metre mesafede çim pistte koşacaklar. bin sekiz yüz metre mesafede uzun bir mesafe olacak. Burada sizlere toplam sekiz safkan önereceğim. Yani bir tane safkanı dışarıda bırakacağım. O da dokuz numaralı Fair Makto isimli safkan oldu. Ben herhangi bir, bir e, birincilikle e, birincilik şansı olduğunu düşünmüyorum dokuz numaralı Fair Makto'yu. Ama sizler dersiniz ki ben buraya sekiz safkan yazdıktan sonra onu da yazarım. Ona da saygı duyarım. Yazabilirsiniz yani burada dokuz numaralı safkanı. Ama ben şunu söyleyeyim. E, gelebileceğine herhangi bir ihtimal vermiyorum. Ben burada sizlere sekiz safkan önereceğim. Yani bir numara Perotti Kaan Can Gökçe ile, iki numara Rotavatör Çetin Taş'la, üç numaralı Halodayı Alican İnci ile, dört numaralı Steps of Iron Mustafa Çiçek'le, beş numaralı Melina Hanım Saadettin Poyraz'la, altı numaralı Şenak Yüz Nurettin Şen'le, yedi numaralı Svedi Bella Mürsel Kayış'la, sekiz numaralı Don Carlon Mertcan Çelik'le değerli dostlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz şeklinde toplam sekiz safkan yazarak geçiyoruz. Bursa'da birinci altılı gayrının beşinci ayağına, ikinci altılı gayrının da ikinci ayağına geçmiş bulunmaktayız. Maiden yarış dişleri izleyeceğiz. üç yaşlı Araplar bin dört yüzde çim pistte koşacaklar. Sizlere burada toplam dört safkan önereceğim değerli dinleyiciler. dört safkan burası için yeterli. İlk şans vereceğim isim bir numaralı Mondiş isimli safkan oldu. Kaan Can Gökçe ile artık meydana veda etmesi muhtemeldir. Ee, çok yarış koştu safkan bu zamana kadar. Gayet de iyi yarışları var. Ee, bugün için koşuyu kazanabilir. İkinci şans vereceğim isim ise dört numaralı Dalpınar isimli safkan oldu. Ee, Jockey'i Halil Altın dersine start alıyor fakat değişebilir değerli dostlar. Onu söyleyeyim sizlere. dört numaralı Dalpınar'ın yarın için jockey'i Halil Altın, e, yerine başka bir jockey arkadaşımız binebilir. Onu şu anda göremiyoruz değerli dostlar. E, fakat e, böyle bir ihtimal var. Değişmeyebilir ama yüzde elli yüzde elli şu andan itibaren yüzde elli yüzde elli Halil Altın bu safkandan inebilir. Onu sizlere şimdiden söyleyeyim. E, dört numaralı Dalpınar'ın da yarış hayatına ilk yarışına baktığımız zaman Bursa'da başladı. E, ve çok güzel bir ikincilik yaptı ilk yarışında. Sonrasında kum pistte dördüncü oldu ve son yarışında da kısa vade yarışta dokuzuncu kaldı bu safkan. Ben son yarışını e, izledim.
Yani o günkü grupla Dalpınar baş edemedi. Ama bugün için e, Dalpınar meydana veda etmeye yakın görünüyor. Üçüncü şans vereceğim isim ise Ekürler'den, siyah ekürleri temsil eden beş numaralı Irmaksoy, Alican İnci dersindeki safkan. Son yarışını ölçü almıyorum. Bir önceki startında yine bugünkü aprentisi Alican İnci ile Bursa'da e, bir ikinciliği vardı. Ben çok beğenmiştim safkanı. Son yarışını ölçü almıyorum. Bir önceki startında yaptığı ikinciliğinden dolayı beş numaralı Irmaksoy'u mutlaka değerlendirin değerli dostlar. Dördüncü ve son şans vereceğim isimse on numaralı Seda Nurum isimli safkan oldu. Ee, ilk yarışını İstanbul'da koştu. Güzel bir altıncılık yaptı. Ben beğendim. Yani ilk yarış olmasına rağmen altıncı da olsa safkan düzgün bir şekilde koştu. Bugün için on numaralı Seda Nurum Bursa'da koşacak. E, pisti sol taraftan dönecek. İstanbul sağdan dönüyor biliyorsunuz. Belki o biraz etkileyebilir ama elli günlük bir aradan dönüyor safkan. Bir buçuk aylık aradan sonra bence güzel koşacak. Güzel bir ahır bakım geçirdiğini düşünüyorum. on numaralı Seda Nurum'a mutlaka e, özellikle bu safkana dikkat edin değerli dostlar. bir, dört, beş, on şeklinde toplam dört safkan yazarak geçiyoruz. Bursa'da birinci altılı ganyanın kapanış ayağına, ikinci altılı ganyan ise Bursa'da üçüncü ayağına geçmiş bulunmaktayız ki günün de en önemli yarışı Uludağ Koşusu Kupası, açık üç mücadele, dört ve yukarı Araplar iki bin metre mesafede kum pistte koşacaklar. Ee, ben sizlere burada toplam üç safkan önereceğim. Bu önemli mücadelede, bu zevkli, günün en zevkli yarışında sizlere bu koşuyu kazanacak üç aday göstereceğim değerli dostlar. Ee, bence bu üç safkanın dışına çıkmaz. Yani çıkarsa büyük sürpriz olur. Onu da söyleyeyim. Tabii ki birbirinden önemli safkanlar var. Birbirinden başarılı safkanlar var ama ben üç safkan yazacağım buraya. İlk şans vereceğim isim şampiyon jokey Halis Karataş'la sihirbazıyla yedi numaralı Kardeşcan son yarışında dokuzuncu oldu. Fakat İstanbul'da e, sentetik piste start aldı. Bu safkan sentetiği pek sevmiyor değerli dostlar. Onu sizlere söyleyeyim. Yani bu zamana kadar İstanbul'da sentetik pistte bu safkan yarış bile kazanmadı. Yani e, kazandığı yarış, bir daha bakayım şöyle, telefondan bakıyorum şu anda, emin olayım. Ona göre söyleyeyim. Evet. İstanbul'da sentetik pistte, İstanbul'un kum pistinde bu safkanın birinciliği yok. İkinci olmuş, üçüncü olmuş ama kaba kuma safkan bayılıyor. İzmir'de kazandı, Kocaeli'de kazandı, Bursa'da kazandı ki zaten e, hemen bir daha bakacağım. Geçen sene bu koşuyu Kardeşcan kazandı. En son Uludağ koşusunu geçen sene bugün Kardeşcan kazanmıştı. E, o gün için üzerinde Hışman çizik vardı ve kazandı. Sonrasında kış boyu İzmir'de geçirdi. Bursa'da, Kocaeli'de geçirdi. E, yazında İstanbul'a geldi, Ankara'ya gitti falan. Oralarda hep ikinci oldu, üçüncü oldu. Son yarışında da çok sert rakipleri yanında etkili olamadı. E, zaten son yarışta Galiba Kanuni, evet Kanuni Sultan Süleyman koşusuydu son yarışı. Ve etkili derece yapamadı. dokuzuncu kaldı. Ben ölçü almıyorum. Son yarışını paz, e, bay geçiyorum. yedi numaralı Kardeşcan bugün sevdiği pist ve mesafede e, sihirbazıyla buluştu tekrar Halis Karataş'la. Koşuyu kazanmaya çok yakın. Bunu söyleyeyim sizlere. İkinci şans vereceğim isimse sekiz numaralı Özbil'den isimli Safkan Jockey'i, inatçı jokeyi Kadir Tokaçoğlu dersindeki e, Safkan Özbil'den sondan bir önceki yarışında Bursa'da e, rakiplerine fark atmıştı iki bin yüzde e, ve Safkan mesafeyi seven e, Safkanlardan Özbil'den. Son yarışında Ankara'da e, üçüncü kaldı kısa vade yarışta. Bugün de tekrar sevdiği pist ve mesafeye geri döndü Özbil'den. O da koşuyu kazanmaya yakın. Uzun mesafeyi çok seviyor. Üçüncü ve son şans vereceğim isimse kış sezonunun, geçen kışın şampiyonu on bir numaralı Canmete. El değiştirdi. Aksoy ekürüsündeydi Canmete. Akbulut ekürüsüne geçti. Ee, bu kışa da bence Bursa'da bu koşuyu kazanarak girebilir. Yani Canmete için zor bir şey değil. Ee, şöyle geçmiş yaşına bakarsak e, geçen sene kış İzmir'de harikalar yaratmıştı bu safkan. Çok güzel koşmuştu ve kendisini çok yakından tanıyan jokeyi Özcan Yıldırım'la bugün için bir kez daha beraberler. otuz dört günlük bir ara vermiş. İyi dinlenmiş. Bu koşuyu hedef yapmışlar. on bir numaralı Canmete Özcan Yıldırım'la bu koşuyu kazanabilir. Kardeşcan, Özbil'den Canmete bu koşuyu kazanmaya bu üçlü çok yakın. yedi, sekiz, on bir numaralı safkanları yazarak Bursa'da birinci altılı gayanı bu şekilde noktalıyoruz değerli dostlar. Birinci altılı ganyan için herkese bol şanslar. Şans yanınızda olsun. yedi, sekiz, on bir şeklinde geçiyoruz. Bursa'da e, ikinci altılı ganyanın dördüncü ayağı olan şartlı dört yarışa dört yaşlı Araplar bin üç yüzde çim pistte koşacaklar. Sizlere burada günün en sağlam ilk bankosunu önermek istiyorum. Bir numaralı Good Wave isimli safkan Aprentisi Eren Kadirler'le bugün için start alacak. Son yarışında Bursa'da ben bu safkanın kazanmasını bekliyordum fakat aralardan çıkamadı e, bir türlü e, ve sonlarda etkili geldi ama sadece üçüncülüğe yetti gücü. Good Wave son yarışında Bursa'da bin iki yüzde koştu. Güzel bir üçüncülük yaptı. Bugün için de çok uygun bir grup bulmuş. Bu form durumuyla bir numaralı Good Wave'i bugün için geçebilecek bir safkanın olduğunu düşünmüyorum değerli dostlar. Eren Kadirler'le bir numaralı Good Wave bu koşuyu kazanmaya çok yakın. Benim de günün e, benim de günün en sağlam banko adayım oldu. Sizlere önereceğim günün en sağlam banko adayı oldu. Bir numaralı Good Wave'i tek atarak geçiyoruz. Bursa'da ikinci altılı gayrının tabela ayağına, yani beşinci ayağına geçtik. Maiden yarış dişleri izleyeceğiz. üç yaşlı atlar bin dört yüzde çim pistte koşacaklar. Sizlere burada toplam dört safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim üç numaralı Avaşin isimli safkan oldu. Mahsun Turan'la e, koşacak bugün için ki zaten son yarışında da Mahsun Turan binmişti Bursa'da. E, ve Bursa'da yine son yarışında aynı mesafede bugünkü koşacağı bin dört yüzde koştu. Çim pistte Bursa'da son yarışında Güzel bir döncülüğü var bu safkanın. Mahsun Turan da bugün için e, üstüne gitmiş bu safkanın. Bir kere daha biniyor. üç numaralı Avaşin koşuyu kazanmaya yakın. Form durumu gayet iyi. İkinci şans vereceğim isim ise sekiz numaralı Doktor Şerife isimli safkan oldu. Yunus Emre Yüksel'le Başarılar Partisi ile Doktor Şerife de bugün için kazanıp meydana veda edebilir. E, cid, tatlı bir sürpriz gelebilir safkandan. Son yaşları biraz böyle bir geliyorum bir gidiyorum olmuş. Ama safkan her an koşuyu kazanabilir. Üçüncü şans vereceğim isim ise dokuz numaralı Gelen Can isimli safkan. Ekürlerden dokuz numaralı Gelen Can altı numaralı Daye ile Ekür'ü koşacak. Gelen Can'ın son yarışı çok güzel. Ee, İzmir'de bin iki yüzde Barış Kurdu'yla çok güzel bir ikinciliğe imza atmıştı Safkan. Ee, bugün için de İzmir'den Bursa'ya geldi. Ben bu Safkan'ın Bursa'da daha da iyi koşmasını bekliyorum. Zaten e, kendi e, Muzaffer Can, Muharrem Can Ekürüsü'ne ait. Can Ekürüsü de zaten her zaman atlarını Bursa'dan çıkarır böyle. Can kardeşler mesela. Bilmeyen yoktur Can kardeşleri şampiyonu. Bursa'da meydana kazanıp sonrasında şampiyon oldu yani at. Yani Can Ekürüsü'ne Bursa yarıyor gerçekten. dokuz numaralı Gelen Can da Mustafa Çiçek'le e, Bursa'da, Bursa'da koşuyu kazanıp meydana veda edebilir. Dördüncü ve son şans vereceğim isim ise on bir numaralı Miss Duru isimli safkan oldu. E, Vatansever ekürüsüne olan on bir numaralı Miss Duru Onur Yıldız'la koşacak. Zaten ilk yarışını Bursa'da kum pistte koşmuştu ve otuz lira ganyanla beşinci olmuştu. Bence gayet iyi ilk yarış olmasına rağmen. Bugün için de yirmi bir günlük bir aradan dönüyor. Güzel bir ahır bakımı geçirdiğini düşünüyorum. E, on bir numaralı Miss Duru da ilk defa çim piste çıkacak. Aya bakan temsilcisi e, çim pistte de gayet güzel koşmasını bekliyorum. Tatlı sürpriz yapabilir. üç, sekiz, dokuz, on bir şeklinde toplam dört safkan yazarak geçiyoruz. Bursa'da ikinci altılı ganyanın kapanış ayağına. Bursa'da günün son koşusuna geçtik değerli dostlar. dokuzuncu koşu handikap on beş, dört ve yukarı Araplar bin üç yüzde kum pistte koşacaklar. Sizlere burada toplam üç safkan önereceğim. üç safkanla kapanış yapacağız. İlk şans vereceğim isim e, bir numaralı Nehir'in Oğlu isimli safkan. Aprentisi Eren Kadirler'le izleyeceğiz. Son yarışında yaptığı üçüncülüğü çok etkiliydi. Bursa'da bin dört yüzde e, çok güzel bir üçüncülüğe imza atmıştı bu safkan. Bugün için bu form durumuyla koşuyu kazanabilir. sekiz yaşındaki Nehir'in Oğlu isimli safkan. İkinci şans vereceğim isimse e, bu yarış bu arada handikap on beş yarış. dört ve yukarı Araplar bin üç yüzde kum pistte koşuyorlar. Onu da söyleyeyim. E, belki de söyledim, hatırlamıyorum şu anda. Bir an söylemedim gibi geldi. Belki de söyledim, bilmiyorum. E, yirmi dakika olmuş video çekeli. Gerçekten biraz e, <laughs> beynim durumu noktasına geldi değerli dostlar. Videoyu lütfen emeğimin karşılığı olarak videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı, aşağıda kendi fikrinizi yazmayı yani yorum yapmayı unutmayın. Bir numaralı Nehir'in Oğlu'na ilk şans verdik. İkinci şans vereceğim isim iki numaralı Çağlayan Şelale. Zülfikar Karabulut dersindeki e, Safkan İstanbul'dan geliyor. İstanbul'un son yarışında yine bugünkü aprentisi Zülfikar'la güzel bir beşinciliği var. Bugün içinde sevdiği pist ve mesafeye geri adım atan iki numaralı Çağlayan Şelale koşuyu kazanabilir. Üçüncü ve son şans vereceğim isimse E, dört numaralı Buz Kralı isimli safkan oldu. Mahsun Turan'la son yarışını yaptığı yarışı e, dereceyi ben ölçü almıyorum değerli dostlar. Bir önceki startında üçüncülüğü gayet başarılıydı. Yakın ara bir üçüncülüğü vardı. Yine Bursa'da bu mesafede. E, Buz Kralı bugün için sevdiği pist ve mesafede koşuyu özlediği birinciliğe e, koşuyu kazanarak ulaşabilir. dört numaralı Buz Kralı'nda Mahsun Turan'la üçüncü ve son şans vereceğimiz isim oldu. bir iki dört şeklinde toplam üç safkan yazarak e, Bursa'da dokuzuncu koşuyu da kapatıyoruz. Yani programı kapattık. Umarım videomu beğenmişsinizdir, tahminlerimi beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın değerli dostlar. Sizleri çok seviyorum. Desteğinizi gösterin bana. Videoyu beğenin, abone olun ki ben de her akşam buraya herkes açık olarak videolara yükleyeyim değerli dostlar. Sağ olun, var olun. Özellikle videoyu şu dakika, dakikaya kadar izleyen, yani videoyu sonuna kadar dinleyen arkadaşlarımız, kardeşlerim, lütfen yoruma da şunu yazın. Ben videoyu sonuna kadar dinledim, teşekkürler. En azından sayımızı bilelim. Yani videoyu sonuna kadar kaç kişi izlemiş. Videoyu sonuna kadar dinleyenlerden herkesten tek ricam e, yorumlara dinledim, sonuna kadar dinledim yazabilirsiniz. Beni çok mutlu eder. Videomu beğenin, paylaşın diğer arkadaşlarınızla ve yorum yapın, abone olun. Şimdiden çok teşekkürler. Beğenen, abone olan elleriniz ömür boyu dert çile çekmesin inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Akşamki İstanbul tahminimiz için de WhatsApp'tan e, çok güzel bilgiler, çok güzel kuponlar paylaşacağız. WhatsApp grubumuz var biliyorsunuz. Emir Analiz WhatsApp grubuna kayıt olmak için tek yapmanız gereken şey WhatsApp'tan üye olmak istiyorum yazıp bizlere mesaj yollamanız. WhatsApp üzerinden sadece mesaj yazabiliyorsunuz, iletişime kurabiliyorsunuz telefon numaramızla. Normalden aradığınız zaman ulaşamazsınız. Sadece WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. sıfır beş yüz elli iki sekiz yüz yetmiş bir sıfır beş yetmiş sekiz beş yüz elli iki sekiz yüz yetmiş bir sıfır beş yetmiş sekiz. İstanbul tahmini için de hepinizi bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Ee, üyelik ücretimiz WhatsApp grubu için bir ay süre yetmiş beş T L. Onu da söyleyeyim. Herkesin aklında bir soru işareti kalmasın. E, kimsenin aklında soru işareti kalmasın. Herkes ona göre mesaj atsın. Kendinize çok iyi bakın. WhatsApp'a da hepinizi bekliyorum. İstanbul tahminimiz de orada yayınlandı. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza, sıhhatinize dikkat edin değerli dostlar. Sizler önemlisiniz. Bizler için değerlisiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın akşam yine ben burada olacağım. Çayınızı, kahvenizi alıp gelebilirsiniz. Davetlisiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Emir Analiz'de kalın.